Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu yayınımızda Ağustos ayının burçlara etkilerini konuşacağız. Ancak önemli bir Ağustos'tan geçtiğimizde ayrıca vurgulayacağız, nedenlerini açıklayacağız. Şöyle ki Ağustos ayında hala Merkür, Neptün ve Satürn retrolarımız devam etmektedir. Merkür retrosu 14 Ağustos'a kadar sürecektir. Yani Ağustos'un ortalarına kadar önemli bir gezegenin retrosunu zaten direkt olarak hayatlarımızda yaşıyor olacağız. Daha bir sürede Neptün ve Satürn retroları devam edeceklerdir. Aynı zamanda Eylül ayında Ay ve Güneş tutulması olarak 7 ve 21 Eylül'de iki tutulma yaşayacağız. Ve çok önemlidir ki bu Ağustos'ta bu tutulmaların etkilerini hissetmeye başlayacağız. Hayatımızda bazı olaylar oldukça görünür noktaya gelecek ki bunlar da bizi zaten tutulma ve tutulma sonrasına hazırlayacak gelişmeler olacaktır ve geleceğimizi etkileyecek yönde de bir takım yollar kat etmemiz gerekecektir. Evet, dediğimiz gibi Ağustos son derece önemli bir ay çünkü bizleri en azından iki tutulmaya hazırlıyor ve akabinde tabii ki Merkür Retrosu sonlanırken pek çok konuyu halletmiş olmamız gerekiyor ve yanı sıra da Satürn ve Neptün retrolarıyla da yola devam ediyor olacağız. Evet sevgili teraziler, Ağustos ayının size getireceklerine daha yakından bakalım. Şöyle ki Ağustos ayına genel bir bakış attığımızda iş hayatınız, kariyer yolunuz keyifli ve huzurlu gelişmelere adaydır. Güzel gündemler yaşayacaktır. Size kendinizi yuva sıcaklığında hissettirecek yeni bir iş çevresine girebilirsiniz. Ay genelinde aileden biriymiş gibi hissedeceğiniz patron figürünüzle, işveren figürünüzle iyi bir iletişimde bulunabilirsiniz. Ondan destek alabilirsiniz. İş ve çalışma hayatınızdaki aidiyet duygunuz derinleşebilir. Bütün bunlar size kendinizi Ağustos'ta iyi hissettirecektir. Yeni iş fırsatlarınız sizlerle birlikte olacaktır. Şimdi şöyle sevgili teraziler, size bir haberimiz var. 7 Ağustos'tan itibaren ay sonuna kadar tüm burçlar arasında en aktif, en hareketli, en girişken Ağustos'u yaşayacak olan siz terazilersiniz. Evet, çok hareketli bir Ağustos sizi beklemektedir. Koşturma zamanı olacaktır Ağustos sizin için. Şimdi neler gelişecek bu açıdan baktığımızda? Öncelikle 9 Ağustos tarihine bir bakalım. Çünkü Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek 9 Ağustos tarihinde. Dolunaylar ortaya çıkma, görünür olma, bir durumun sonucunun netleşmesi, gidişatının artık daha görünür olması gibi konuları, gelişmeleri getirirler hayatımıza. Genellikle de 3 gün öncesinde ve 3 gün sonrasında dolunay enerjisi daha aktiftir. Bir anlamda diyelim ki daha baskıcı enerjiler verir. Uykularımızı bozabilir dolunay. Rüyalarımızı arttırabilir. Ancak bunların hepsi de geçicidir dolunaylarda. Şimdi bu dolunay 9 Ağustos'ta olacak dedik. Kova dolunayı 9 Ağustos ve onu takip eden 15 gün boyunca size sürüncemede kalmış bir aşk, flört ilişkiniz varsa ilişkinin durumunu, konumunu netleştirecektir. Size hizmet etmeyen bir ilişkiniz var ise, bir flört ilişkiniz varsa artık bu ilişkinin bitmesine, sonlanmasına, hayatınızdan çıkmasına yol açacaktır. Bunu görünür kılacaktır. Kiminiz ise evladı, çocuğu var ise onunla ilgili bugüne kadar belki sonuçlanmayan bir konuyu sonlandıracak, netleştirecek, gidişatını net görecektir. Bunlar gibi benzeri gelişmeler yaşamanız ihtimali vardır. Bu dolunay sizlere ilişkinize dair bir takım sorumluluklar da yükleyebilecektir. Bu sorumlulukları dengeli bir şekilde taşıyabilirseniz ilişkinizi son derece destekleyici bir enerji söz konusudur. Şimdi gelelim bir gelişmeye daha. 14 Ağustos günü Merkür Retrosu bitmektedir. Kimi yayınlarda bunu 11 Ağustos olarak görebilirsiniz. O da doğru olabilir. Ancak bizim bakış açımızda, bizim yaklaşımımızda Merkür Retrosu 14 Ağustos günü sonlanmaktadır. 12 Ağustos önemli bir tarihtir. 12 Ağustos'ta sonuncusunu 23 yıl önce yaşadığımız bir kavuşum gerçekleşecek. Gökyüzünde Venüs ile Jüpiter, iki iyicil, iki şanslı gezegen bir kavuşum yaşayacaklar Yengeç Burcu'nda. Bu kavuşumu daha önce 23 yıl evvel yaşamıştık. Evet, sizler dilerseniz haritanızın 23 yıl önce bu kavuşumu hangi koşullarda yaşadığını görmek isterseniz sitemizden yararlanabilir. 23 yıl öncesinin haritasını çıkarabilirsiniz. Bu size bir hizmetimizdir. Sizlere yararlı olabilmek açısından ve de 23 yıl öncesini hatırlayarak acaba o günlerde neler olmuştu, bugünlere neler yansıyacak, diye şöyle bir bakınabilirsiniz ve bu kavuşum 11, 12, 13 Ağustos günleri son derece daha yüksek bir enerjide olacaktır. Ve bu kavuşum nedeniyle de önemli bir iş teklifi alabilirsiniz. Daha önce başvurusunu yaptığınız işten bir dönüş alabilirsiniz. Olumlu bir dönüş alabilirsiniz üstelik. Kendi işinizi kurabilirsiniz ya da bir biçimde bir büyüme ve bollaşma enerjisine gireceğinizi söyleyebiliriz. Kendinizi koruyacağınız tek şey abartılı davranışlar ve tavırlar olacaktır 11, 12, 13 Ağustos günlerinde. Efendim size bir genel bilgi daha verelim bu ay için. 22 Ağustos gecesinden itibaren ay sonuna kadar çalışma hayatınız, sorumluluklarınız varsa evcil dostlarınız, evcil hayvan dostlarınız ve sağlığınızla ilgili bir takım konular daha ön plana çıkacaktır. Yaşamınızda daha görünür olacaktır. Kendinizi özellikle iş hayatına öne çıkaracak hazırlıkları ve projeleri başlatabilirsiniz. 23 Ağustos'ta ise Başak Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Başak Burcu'ndaki yeni ay hayatınıza yenilikler getirecektir. Yaşamınızın Başak Burcu, yani haritanızın Başak Burcu yaşam konuları üzerinde yine sitemize girip haritanızın Başak Burcu yaşam konularının hangi alanları kapsadığını görebilirsiniz. Bu yeni ay tabii ki yeni başlangıçlar getirecek dedik. Bu anlamda yenilikler hiç beklemediğiniz bir şekilde kapınızı çalabilir. Dolayısıyla sürprizlere de açık olmanız gerekebilir. Bir olumlu durumda bu yeni ayın yönetici gezegeni Merkür'ün artık retrodan çıkmış olacağıdır. Yani bize yenilikler retrosuz bir Merkür'le gelecektir. Efendim bir önemli tarihe daha geliyoruz ve 31 Ağustos günü diyoruz. 31 Ağustos günü ruhsal ve fiziksel şifa adına son derece destekleyicidir. Olumlu enerji yaratımlarınızı, olumlu enerji yaratımlarına vesile olacak ritüellerinizi 31 Ağustos günü özellikle akşam saatlerinde gerçekleştirebilirsiniz. Hayatınıza dair çözümlemek istediğiniz konularla ilgili olumlu yaratımları dileyebilirsiniz, çalışmalarını yapabilirsiniz. Son derece yararını görebileceğinizi belirtmek isteriz. İyi bir Ağustos diliyoruz. Hepinize sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.